Bundaki ne baba?
Abim için terlik getirdim ben.
İyi, sağ olasın oğlum, Allah razı olsun. Kesenize bereket versin, Allah korusun. Ben hazır yatarım, şurada yatırırım, oturturum.
Bak şunu.
Gaziantep'in Nurdağı ilçesine bağlı Gökçedere köyünde Kahramanmaraş merkezde meydana gelen depremler sonrası yıkılan ev içinde tekerlekli sandalyesi kırılan engelli vatandaşın talebi koordinatör olan Şırnak Valisi Osman Bilgin'in talimatıyla karşılandı. İlçe merkezine 10 kilometre uzaklıkta bulunan Gökçedere köyünde kalan aile için ekipler seferber oldu. Engelli ve bir kolu kırık olan vatandaş için tekerlekli sandalye götüren ekipler burada ailenin bütün ihtiyaçlarını karşıladı. Engelli vatandaş Cennet Kösoğlu'nun ablası, öncelikle başımız sağ olsun. Gün birlik günü. Allah herkesten razı olsun. İnşallah böyle felaketler görmeyiz. Engelli kardeşimin sandalyesi kırılmıştı. Sağ olsun ekipler getirdi dedi.
Bu zor zamanda çok büyük felaket kıyamet yaşadık.
Biraz daha sıkılabilir yani.
Allah devletimizden, milletimizden, Mehmetçiklerimizden Allah binlerce kez razı olsun. Hepsine şahit olduk.
Aynen abla.
Eşlerini kaybeden Mehmetçikler oldu. Eşlerinin cenazelerini bırakıp vatan için seferber oldular, bizim için seferber oldular. Hepsine şahit olduk biz. Hepsinden Allah razı olsun.
Depremin ilk gününden itibaren Şırnak Valiliği Koordinasyonu'nda biz Nurdağı'nda göreve başladık. Burada elimizden geldiğince Mehmetçiğimizle birlikte bütün köyleri, bütün mahalleleri dolaşıp ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz gücümüz oranında. Askerlerimizle beraber bütün ihtiyaçları topluyoruz köylerden, mahallelerden ya da sosyal marketlerden buralara dağıtım yapıyoruz. Ben yardım.